İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün on yedi Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi ve çok kıymetli Selçuk Gönençler'le birlikteyiz. Selçuk Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Dicle Hanım, hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, herkese yeniden iyi akşamlar diliyorum. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza hala abone olmayan varsa lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Yaklaşık bir haftadır sosyal medya hesaplarımızda, YouTube'daki yayınlarımızda zaten, e, bildirmiştik Selçuk Gönençler'le olacak yayınımızın tarihini. Merak ettiğiniz hisseleri sorabilirsiniz diye bir link bırakmıştık. O linke çok fazla, tahmin edersiniz ki çok fazla soru geldi. Ben hem o link üzerinden hem de canlı yayındaki arkadaşlarımızı da tabii ki ihmal etmeyeceğim. Hem de canlı yayında gelen soruları, e, sizler için Selçuk Gönençler'e ileteceğim. Ama öncesinde her zaman yaptığımız gibi şöyle klasik bir giriş yapalım. Piyasadaki son rakamlara bakalım. Sizden yorum isteyeyim. Sonrasında hisselere geçelim. Dolar yayına girmeden önce baktığımızda on sekiz elli yedi, e, seviyesindeydi. E, epeyce bir zamandır yatay banttaki hareketine devam ediyor. Euro'da bir miktar yukarı yönlü hareket var. on sekiz yirmi sekiz civarında. Euro dolar paritesi yeniden sıfır doksan sekizde. Ons altında, e, yine yatay bant hareket var diyebiliriz. bin altı yüz elli altı dolarda. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi de bugün kapanışını yüzde altılık bir, e, yükselişle üç bin sekiz yüz kırk yedi puandan tamamladı. Neler söylersiniz piyasalar için?
Evet Dicle Hanım, e, piyasalar e, bu son yaşanan üç bin yedi yüz üç bin elli düşüşünü belli bir noktada sindirdikten sonra, özellikle elli beş e, günlük ortalamada sindirdikten sonra yeniden yukarı döndü. E, özellikle geçen hafta Perşembe günü bankacılık endeksinin yavaş yavaş yukarı yönlü bir sinyal vermesi, Cuma günü bunu daha netleştirip ardından da bugün yaptığı kuvvetli momentum hareketiyle endeksin tümüne ciddi anlamda bir ivme kattığını gözlemliyoruz. E, tabii burada e, bankacılık bilançolarının iyi gelmesi beklentisi e, hareketi ciddi anlamda e, dinamik tutuyor. Ciddi anlamda oraya bir e, katalizör etkisi yapıyor. E, dolayısıyla bankacılık endeksinde, bankacılık hisselerinde e, bilançoları kuvvetli göreceğimizi varsayıyoruz. Hareketin temel taraftan destekleyicisi bu. Ama hareketi Borsa İstanbul'u genel anlamda iki binlerden beri üç bin yedi yüzlere ve bu üç bin dokuz yüz seviyelerine kadar destekleyen ana katalizör herkesin bildiği üzere enflasyon olmaya devam ediyor. E, enflasyonun da yukarı yönlü bir miktar daha yolu olduğu düşünülürse hareketin yukarı yönlü kalma ihtimalini biz en azından kısa vade, hatta bir miktarda orta vade için yukarı yönde kalmasını devam edeceği şeklinde yorumlamaya devam ediyoruz. Yurt dışına bakacak olursak özellikle Amerika ve paritelerdeki en büyük rahatlamaların bir tanesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi işte bizim D X Y'de e, çok önem atfettiğimiz bir e, yüz on üç seviyesi vardı. Fibonacci yüz altmış bir nokta sekiz seviyesi, yüz on üç e, seviyesi. Bu yüz on üçlerin üstünde haftalık kapanışların gelmemesi e, sanırım yüz on ikilere doğru fiyatı bir baskılamış durumda.
Bu da özellikle işte Dow Jones, S and P, Nasdaq tarafında ve Avrupa'da bir miktar rahatlamaya sebep oluyor. Ee, Euro dolar paritesi işte doksan sekizlere kadar doksan beş doksan yedi bandından kuvvetli bir şekilde sıçradı. Ee, özellikle Amerika tarafı için otuz bir, otuz bin altı yüz, otuz bin sekiz yüz direnç bölgesi, Dow, Dow Jones'ta otuz bin altı yüz, otuz bin sekiz yüz direnç bölgesinin, e, geçilip geçilememesi bu bugün özellikle bugün yaşadığımız bu kuvvetli hareketin kalıcılığı anlamında takip edeceğimiz önemli bir dış etken olmaya devam edecek. Fakat biz içeride Dicle Hanım genel olarak baktığımızda bir fanus hareketi, yani Türkiye özelinde Türkiye'ye özgü enflasyonist hareketi kuvvetli bir momentumla takip etmeye devam ediyoruz. Ben hemen isterseniz grafiğimizi açayım. Olur mu?
Geldi.
Grafik görünüyor değil mi?
Evet, evet görünüyor, geldi.
Tamam. Şimdi bu bizim, e, işte Borsa İstanbul'un Borsa İstanbul'un e, ne diyelim kısa, X U yüz grafiğinin kısa vadeli modülü. E, bizim çok önemli, e, burada bir kalem nereden alıyorduk bir dakika. Şimdi ben onu da nasıl buluyorduk? Onu da unuttuk ama benim teknik şeylerim. Neyse, masum görünüyor değil mi en azından?
Hı hı.
Burada Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı seviyesi vardı bizim yaklaşık üç bin iki yüz altmış, tamam.
Evet, evet görünüyor.
Yaklaşık üç bin iki yüz altmışlarda, yaklaşık üç bin iki yüz altmışlarda bizim beş, sekiz ve on üç kritik hareketli ortalamalarımızın üstüne burada grafikte görülen barla momentumlu bir şekilde yukarı attık biz fiyatı. Ee, yaklaşık e, ne kadar söyleyelim? iki dört, yaklaşık iki haftadır, iki haftadır üç tane hareketli ortalamamızın da üstünde fiyatın yukarı yönlü hareketine devam ettiğini görüyoruz. Biz bu beş, sekiz, on üç kuralını buradaki çıkışta da, yani sol taraftaki, sol taraftaki iki bin dört yüz üç bin yedi yüz çıkışında da bir disipliner, bir sistematik model olarak yatırımcılarla devamlı paylaşmıştık. Şimdi aynı disiplin iki, iki, üç bin iki yüz ellilerin üstünde, üç bin iki yüz ellilerin üstünde burada da yeniden şekillendi. Dicle Hanım, geçen hafta sanırım salı çarşamba günlerinde endeks bir miktar Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı üç bin beş yüz yetmiş iki seviyesinden bizim sekiz günlük ortalamaya doğru bir miktar satış aldığını gözle-, gözledik. Fakat bizim bu kritik ortalamamız burada yatırımcıların grafikte görecekleri gibi, tıpkı buradaki çıkıştaki gibi fiyatı üstünde çıkıp üstünde tutup satış baskısına karşı endeksi savunabildi. Ve ardından da hem cuma günü bakın yetmiş sekiz nokta altının üstüne net bir şekilde bir tetiklenme barı geldi. Ardından da bugün kuvvetli bir yukarı hareket gördük. Fibonacci teorisi der ki yetmiş sekiz nokta altılar geçildiği zaman fiyatlarda çok ciddi anlamda şımarıklıklar olur ve fiyat çok ciddi anlamda yukarı yönlü bir momentuma kalkar. Zaten bu bar da dikkat edilirse bakın üç bin iki yüz ellileri geçtiğimiz bar kadar iştahlı Ve kudretli bir var. Dolayısıyla burada yatırımcılar bu kuvvetli momentum içinde, kuvvetli momentum içinde dikkat etmeleri gereken şey şu. Genel olarak kısa vade bizim çok önem atfettiğimiz beş ve sekiz günlük ortalamamızın üstünde kalmaya devam etmesi, hareketin dört bin yüz yirmi yediye doğru devam etmesi için iz süren stop loss, yani if şartımız olacak. Bizim beş ve sekiz ortalamalarımız nedir? beş ortalamamız üç bin altı yüz yirmi üç, sekiz ortalamamız üç bin altı yüz. Bu durumda bugün oluşan momentumlu hareket yarın belki de öğleden sonra veya çarşamba günü Fibonacci bir nokta iki yüz yetmiş iki yani üç bin sekiz yüz doksan altı bölgesini yukarı yönlü, yukarı yönlü itekleme gayretine bir kere devam etmesi normalde model olarak muhtemel bir model. Fakat hareket aşağıdan özellikle bugün çok kuvvetli geldiği için dört bin yüz yirmi yedi seviyesine, yani Fibonacci yüz yirmi, e, yüz altmış bir nokta sekiz, dört bin yüz yirmi yedi seviyesine, seviyesine giderken üç bin sekiz yüz doksan altı ve veya şu iki tane Fibonacci bandının içinde böyle çok küçük küçük, çok minik minik sağ tarafa doğru hareketli ortalamaları kendisine gelmesine yönelik ya yatay bekleme ya da hafif geri çekilerek hareketi bir soğutma, bir sindirme ihtimali olabilir. Her, her türlü, yani fiyat yukarı gitse de yatayda bir şekilde hareketli ortalamaların kendisine gelmesini beklemesi durumunda dahi dikkat, yatırımcıların dikkatli bir şekilde takip etmeleri gereken teknik trading kuralı beş ve sekiz günlük ortalamaları her gün kuvvetli bir şekilde not alacaklar. Bu ortalamalara doğru oluşacak tüm geri çekilmeleri soğukkanlı, trend to friend içinde bu yoldaş, yani bu yolculuk içinde bir düzeltme olarak atfedecekler. Tıpkı geçen hafta salı ve çarşamba olduğu gibi. Tamam. Ve Borsa İstanbul'un hedefini üç bin altı yüz yirmi, üç bin altı yüzlerin üstünde kalmaya devam ettiğimiz sürece dört bin yüz yirmi yedi şeklinde radarda ve fokusta tutmaya korkusuzca devam edebilirler. Burada önemli olan şey şu, bir disiplin anlamında özellikle teknik trading yapan yatırımcılar için kısa vade dört bin yüz yirmi yedilere gitmeden üç bin altı yüz yirmi üç bin altı yüz bandı kırılırsa bir miktar temkinli olup bir miktar savunma dürtüsüne geri dönmek gerekebilir. Bu üç bin altı yüz üç bin altı yüz yirmi kırılmadıkça üç bin sekiz yüz doksan altı bir ara direnç olacak.
dört bin yüz yirmi yedi ve dört bin yedi yüz doksan Borsa İstanbul'un kısa vadeli ana hedefleri olmaya devam edecek. Ancak yatırımcılar lütfen şunu unutmasın. Biz bu çıkışta da yatırımcıları uyarmıştık. Fiyat tamam yukarı gidiyor, kabul. Fakat hareketli ortalamalar kırıldığı zaman biliyorsunuz üç bin yedi yüzden üç binlere doğru yetmiş bin puanlık bir düşüş oldu. Yatırımcıları bu tip bir düşüşten koruyabilecek teknik disiplin, risk yönetimi, hareketli ortalamaların üstünde kaldıkça akımda kalmak, hareketli ortalamaların kırılması durumunda bir miktar en azından pozisyonlarında kısmi bir şekilde realizasyonlar yaparak bir miktar savunma dürtüsüne geri dönmeleri doğru bir disiplin olacak. Çok fazla uzatmayalım. üç bin yedi yüz on beş ara destek, üç bin altı yüz ana destek. üç bin yedi yüz on beş ve üç bin altı yüz bölgesinin üstünde kalmaya devam eden Borsa İstanbul, üç bin sekiz yüz doksan altıları bir ara dinlenme bölgesi yapabilir. Onun üstünde dört bin yüz yirmi yedi seviyesini de ana hedef yapmaya devam edecektir. Burada yatırımcılar üç bin sekiz yüz doksan altıda bir ara hedef yapacaktır noktasına da kendilerini acaba buradan bir satış mı alacak şeklinde düşünmesinler. Bunu ben çok uzun zamandır anlatırım. Fiyat yukarı yönlü bir trend yaparken, bakın tıpkı buradaki gibi, tamam. Bu gibi çıkışlarda dirençlerden, oyundan düşmek yerine hareketli ortalamalar kırılmadıkça hisse senetlerinde belli noktalarda hedef seviyeler belirleyip o seviyelere ulaştığı zaman sebat etme duygusunda olmalıdırlar. Ve veya hedeflere gelmeden hareketli ortalamalar kırılırsa burada bir risk doğuyor. Benim aşağıdan almak üzere veya aşağıdan lotlarımı arttırmak üzere disipline geri dönmem, yani savunmaya geri dönmem şeklinde disiplin etmelidirler. Dolayısıyla üç bin yedi yüz üç bin altı yüz Borsa İstanbul'un kısa vadeli ana destek bölgesi olacaktır. üç bin yedi yüz on ve dört bin altı, üç bin altı yüzlerin üstünde kaldıkça Borsa İstanbul'un hedefi dört bin yüz yirmi yedi seviyesi olmaya namutana ve kusursuz bir şekilde devam edecektir.
Peki. Canlı yayına başlayalı on dakika oldu.